Hint Okyanusu tarafından yıkanan Kenya sahiline hoş geldiniz. Güneş, Kenya Şivahili sahilinin üzerinde yavaşça yükseliyor. Adı bile tek başına bir kıyı kültürüyle tanışmak üzere olduğunuzu ifade ediyor. Şivali kelimesi sahil anlamına gelen Arapça sahil kelimesinden gelir ve çoğul hali Şivahel'dir. Hint Okyanusu'ndaki ticaretle doğal olarak bağlantılı olan bir denizcilik kültürüdür. Bu kıyı şeridi, milattan sonra 1. bin yıl gibi erken bir tarihte Arap ve İranlı tüccarları cezbetmeye başlamıştı. Bölge fil dişi bakımından zengindi ama o zamanlar köle ticareti açık ara en kazançlı ticaretti. Günümüzde ise sahil, balıkçılar için turistlerden elde ettikleri bir gelir kaynağıdır. Mombasa, yaklaşık 1 milyon nüfuslu bir şehirdir. Seçkin bir geçmişi vardır. Varlığının ilk kayıtları, 16. yüzyıldaki Portekizli denizciler tarafından sağlanmıştır. Trafik kargaşası şüphelenmeyen turistler için şaşırtıcı görünebilir. Ancak yerel halk bunu bir bilime indirgiyor. Büyük anne ve büyük babası Kenya'dan gelen Başkan Obama'nın portresi bir minibüs taksinin yerel versiyonu olan birçok matatuda görülüyor. Kalabalık sokak yaşamının ortasında şehir parkları yerel halkın sadece rahatlamak veya küçük bir pikniğin tadını çıkarmak için aradığı hoş bir huzur ve sessizlik vahasıdır. Baobab ağaçlarının kalın gövdeleri arasında bol bol gölge bulurlar. Ancak ağaçların üzerinde yetişen ve zaman zaman düşen büyük kozalara dikkat edilmelidir. Sonuçta kozalar kendiliğinden düşmezler. Ağaçların tepesinde faaliyet gösteren birkaç girişimci kişi olmasaydı şu an Afrika diye bir yer olmazdı. Bu sayede ağaçlar kimisine rahatlatıcı gölgeleri olan bir alan, kimine ise geçim kaynağı sunar. Baobab ağacı halk arasında çok popülerdir. Yapraklarının salataya konulduğunda harika bir lezzet kattığı düşünülür. Tohumlarsa pişirmede yoğunlaştırıcı bir madde olarak kullanılır ve insanlar yer kabuğunu ateş hastalığı tedavisinde kullanırlar. Bu meyvelerin toplanması riskli bir iş gibi görünebilir. Ancak geniş dallar deneyimli bir toplayıcının gözünde ağaca çıkmasını sağlayan basamaklar gibidir. Baobab meyveleri Şivahili mutfağında yaygın olarak kullanılmaktadır. Portakaldan daha fazla C vitaminine ve inek sütünden daha fazla kalsiyuma sahiptir. Genellikle bu meyveler geleceğin meyvesi olarak adlandırılır. Afrika'nın bu bölgesinde en çok talep gören ürünlerden biri baobab meyvesinden yapılan şekerlemelerdir. Mabuya adı verilen posa liflerden temizlenir ve daha sonra bu lifler püre yapımında ve süte katkı maddesi olarak kullanılır. Bu bölgede mutfak gereçlerine ihtiyaç duyulmaz.
Önce posa özenle seçilir ve sonrasında bir tutam acı biberle kırmızı bir boyanın hazırlanma aşamasıyla devam edilir. Posa hazır olduğunda gıda boyasıyla renklendirilir ve tatlandırılır. Ve işte bir şekerleme. Baobab gerçekten övgüleri hak eden bir ağaç. Sadece büyüklüğü nedeniyle değil, aynı zamanda sağladığı çok sayıda faydadan dolayı da. Ne yazık ki bütün şehirler geçmiş yüzyılların kuruduğu tuzaklardan sağ çıkamadı. 17. yüzyılın sonlarında bilinmeyen bir sebepten dolayı Gedi şehrinde yaşam aniden yok oldu. Şehir gizeme büründü. Hiçbir resmi kayıt bulunmamakla birlikte görülebilir haberlerin genişliği Gedi'nin zenginliğini ve ihtişamını sessizce izliyor. 20. yüzyılın ilk yarısında arkeologlar 14. yüzyılın sonlarından kaldığı iddia edilen bir liman ve mezar kalıntılarını gün yüzüne çıkardılar. Ancak bu yok oluş için iki kalıntı da herhangi bir ipucu vermedi. Sanki Gedi lanetlenmiş ya da bir şey onun var olduğunu inkar etmek istiyormuş gibi. Bir H.P. Lovecraft hikayesi için çok uygun bir yer. Şehir orman tarafından yutuldu ve kalıntıları şimdilerde bir yeşil maymun birliği tarafından işgal edilmiş durumda. Maymun ataları birkaç yüzyıl önce burada yaşamış olabilir. Fakat herhangi bir yazılı kayıt tutulmamış. Gedi'nin büyüklüğü kadar gizemi de nefes kesici. Baobab ağaçları burada da bulunur ve yeşil maymunların ağacın lezzetli meyvesini kaçırmaya hiç niyetleri yoktur. Yeşil maymunlar büyük birlikler halinde yaşarlar ve birliklerin içerisindeki hiyerarşi çok sağlamdır. Birçok bilim insanına göre bu maymunlar başka hayvanlardan hissettikleri tehditleri ifade edebiliyorlar. Örneğin yakınlarda bir leopar pusuya yattığında belirli bir çığlık kullanırlar. Ancak bir yılan veya kartal gördüklerinde ise farklı özelliklere sahip bir çığlık kullanırlar. Maymunlar çok küçük yaşta büyüklerinden bu sesleri öğrenirler. Aynı yaramaz ergenler gibi. Bu uyarı seslerini sırf eğlence olsun diye kullanarak yetişkinleri korkutmaktan büyük bir keyif alırlar. Ancak anne maymunları bu tür aptalca şakalara tahammülü yoktur. Ve yavrularına görgü kurallarını öğretmeye kararlıdırlar. Gençler iyi bir dayak yiyecekler. Tabii ki anneleri onları yakalamayı başarırsa.
Maymunların saldırgan olmaya doğal bir eğilimleri olduğu için yiyecek bir şeylerin de her türlü ortamda bulunabileceğini fark ettikten sonra ziyaretçilerin etrafında dolanmaya başladılar. Ayrıca çevredeki ormanda gelişim gösteren tek hayvan maymunlar değildi. Burası Doğu Afrika'daki katı kıyı ormanlarının tek ve en büyük bölümü. Burada okaliptüs hakimdir ve maalesef ahşabın yasa dışı kullanımının bedelini ödemiştir. Şimdilik orman kendine hakim durumda. Büyük ve geniş. Sonuç olarak hayvanlar oraya sığınmaya devam ediyor. Nesli tükenmekte olan çok sayıda kuş ve kelebek türü burada toplanıyor. Tıpkı bir fil sürüsünün yaptığı gibi. Ne yazık ki onları büyürken görmemiz için çok kalın ve aşılmaz durumda. Eşeksiz adam eşektir. Bu birçok Şivahili atasözünden biridir. Özellikle Lamu adasında çok kullanılır. Başkent Lamu'nun tarihi 16. yüzyılın başlarına kadar uzanıyor. Buranın sakinlerinin akıl almaz zenginliği hiç şüphesiz ki fil dişi ve köle ticaretinden geliyordu. Şehir karakterini korumayı başarabildi ve hala günümüzde Şivahili mimarisinin eşsiz bir örneği olmaya devam ediyor ve UNESCO tarafından kültürel miras alanı olarak kabul ediliyor. Atasözünde de ifade edildiği gibi şehrin dar, dolambaçlı sokaklarında eşekten başka hiçbir ulaşım aracı işe yaramazdı. Son zamanlarda eşekten farklı olarak adada iki traktör ortaya çıktı. O yüzden polisler de kendi araçlarıyla övünebilir. Ancak hiçbiri eşeklere denk değil. Adada 3000 eşek bulunuyor. Bu yüzden eyaletler arası ulaşımın çoğunluğunu onlar sağlıyor. Mallar limanda boşaltılır. Oradan bu inatçı canlılardan birini durdurmak için belirlenen varış noktasına ulaşırlar. Heybe olarak kullanılan sepetler palmiye yapraklarından yapılır. Yapraklar önce kurutulur, daha sonra kadınlar onları dar şeritler halinde örer ve sonrasında birbirine dikerler. Bu teknik çok uzun yıllardır kullanılmıştır. Palmiye yapraklarından yapılan şilteler ve diğer ürünler Lamu'dan ihraç edilir. İthalatlarından Zanzibar Adası da dahil olmak üzere birçok yerde bahsediliyor. Kenya'nın başkenti Nairobi, yüksek seviyedeki suç oranı nedeniyle Nairobi olarak adlandırılıyor. Bu hayvanlar şehrin banliyölerinde yaşıyor olsalar da bu zebraların ve antilopların bundan hiçbir fikri yok.
Şehri görebilecek kadar yakında ama aynı zamanda ondan korunacak kadar da uzakta huzur içinde yaşıyorlar. Onlar Afrika'da vahşi doğayla medeniyet arasındaki sınırın ne kadar geçici olduğunun canlı birer örneğidir. Peki hayvanlar neden uygarlıktan korkmuyor? Kontrolsüz avlanma yasaklandıktan sonra hayvanlar şehir merkezine 7 kilometre uzaktaki şehir sınırına geri döndüler. Hayvanlarla vakit geçirmek için çok az zamanı olanların bile erişebileceği vahşi bir oyun alanı gibi düşünebileceğiniz Nairobi Ulusal Parkı kuruldu. Daha çok açık bir hayvanat bahçesi gibi. Burada zebralar oldukça yaygındır. Temmuz'dan Ağustos'a kadar çayırlar boyunca göç ettikleri için burada bol miktarda bulunurlar. Burada Afrika büyükbeşi olarak adlandırılan hayvanlardan hiçbirini göremezsiniz. Yani leopar, aslan, fil, gergedan veya bufalo gibi. Zebranın yanı sıra yaygın olarak görebileceğiniz diğer hayvanlar antilop, zürafa ve deve kuşlarıdır. Siz yine de deve kuşlarından kafalarını kuma saklamalarını beklemeyin. Kalabalık turist ve çocuk gruplarını görmeye o kadar alışkınlar ki insanlardan kesinlikle etkilenmezler. Ovalarda serbestçe otlayan antiloplarla karşılaşabilirsiniz. Farklı şekil ve büyüklükteki keseli antiloplar gibi diğer farklı antilop türleriyle de karşılaşmanız olağandır. Balıkçılarsa sinsi bir şekilde su birikintilerinde tahtlarını kurarlar. Savanadaki herkesin hayatta kalması için su birikintileri şarttır ve bu yüzden burada genelde düşmanlıklar unutulur. Zürafalar dünyaya görkemli bir şekilde bakarak süzülürler. Tanrı sendromunu Darwin'in evrim teorilerinin canlı kanıtları olarak hak ediyorlar. Hayatta kalabildikleri en yüksek ve en uzun noktaya kadar uzatıldılar. Kötü bir dedikoduya göre Darwin, bu sonuca ancak zürafanın nasıl ortaya çıktığına dair efsaneleri yerlilerden öğrenip kendine mal edince ulaşmıştı. Ama bu tamamen farklı bir konu. Şu an için hala Nairobi Ulusal Parkı'ndayız ve insan müdahalesi olmadan doğanın tadını çıkarabiliyoruz. Güneş Afrika'nın üzerinden batmaya başladı. Ve bununla birlikte büyüleyici Kenya ve Costa Rica ormanlarındaki maceralarımız sona eriyor. Ancak bu ormanların tadını ne zamana kadar çıkarabileceğiz? Sadece toprağa ve çevremize karşı iyi hizmetkarlar olma sorumluluğunu kabul etmeye devam ettiğimiz sürece.